Mütevazı Lezzetler video tarifleri bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerden gelen istek üzerine geleneksel bir tarif hazırlayacağız. Tavuk yahnisi. Önce malzeme listesine bir göz atalım. Sonra tavuk yahnisinin yapımına geçelim. 1 adet tavuk, 6 adet orta boy domates, 3 adet sivri biber, 3 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı zeytinyağı, tuz ve karabiber. Kolay malzeme listemizi öğrendikten sonra şimdi tavuk yahnimizin yapımına geçiyoruz. 1 adet bütün tavuğumuz var. Özellikle yahnide bütün tavuk kullanıyoruz. Çünkü her parçası tavuğun ayrı bir lezzet içeriyor ve bir noktada piştikleri için güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. Şimdi tavuğumuzu porsiyon olabilecek küçüklükte parçalıyoruz. Biz derilerini çıkartacağız. Sağlıklı bir yemek yapmak açısından, ama istemiyorsanız derileriyle pişirebilirsiniz. Evet, bunu daha da küçültebiliriz porsiyon kolaylığı açısından. Evet. Bu şekilde parçalara ayırdık. Diğer işlemleri yaparken buzdolabında bekleteceğiz. Şimdi diğer işlemlere devam ediyoruz. 3 adet kuru soğanımız var. Bunu ince doğruyoruz.
Evet. Şimdi ocağımızın başına geçtik ve soğanı kavuruyoruz. 2 çorba kaşığı zeytinyağımız var. Zeytinyağı tavuğa ayrı bir lezzet verdiği için özellikle kullanıyoruz. 1 çorba kaşığı da tereyağımız var. Bunlar eriyip karışana kadar bekliyoruz. Artık soğanı ilave edebiliriz. Çabuk solması için tuzu ilave ediyoruz. Soğan şeklini kaybedene kadar kavuruyoruz. Soğanlar kavrulurken domateslerimizi rendeliyoruz. 6 adet olgun domatesimiz var demiştik. Çok ince de doğrayabiliriz. Fakat burada suyunun çıkmasını istediğimiz için rendeyi tercih ediyoruz. Domatesleri rendeledikten sonra tohumlarını çıkarıp sivri biberleri doğrayacağız. Evet. Çok ince kıymayacağız. En son 2 diş sarımsağımız var. Bunu elimizden geldiğince ince kıyacağız.
Bunu da biberin yanına bırakabiliriz. Soğanımız kavrulmak üzere. Farkındaysanız biraz normalden fazla kavurduk şeklinin bozulması için. Şimdi rendelediğimiz domatesi ilave edeceğiz. Domates salçamsı bir ifade kazanana kadar pişiriyoruz. Evet, kapaklı olarak pişirdik ve domates istediğimiz kıvamı aldı. Şimdi sırasıyla karabiberi, tabii ki ölçüsü tamamen size bağlı, sivri biberi ve sarımsağı ilave ediyoruz. Şöyle bir 5 dakika pişireceğiz. Biberler de sararmaya başladı. Artık sıra son aşama olan parçalara böldüğümüz ve derisini aldığımız tavukları yerleştirmeye geldi. Sıkı bir şekilde hazırladığımız domatesli karışıma tavuk parçalarını diziyoruz. Evet, son parçayı da koyduk. Şimdi kısık ateşte hiç su ilave etmeden kapaklı olarak 1 saat pişiriyoruz. Tavuk yahnisi pişti. Buharının oturması için bir 15 dakika bekledik. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Bu şekilde şöyle maydanozla süsleyebiliriz. Birlikte büyük annelerimizin, annelerimizin, bugün de bizim pişirdiğimiz yıpranmayan bir lezzet olan tavuk yahnisi hazırladık. Deneyin, afiyet olsun.